Üç Cisim serisinin sonuna, ölümün sonunun o akıl almaz final bölümüne odaklanacağımız bu son incelememize hoş geldiniz. Trisolaris tehdidiyle başlayan, insanlığın karanlık ormanın o acımasız gerçeğiyle yüzleştiği ve çağlar boyunca süren destansı mücadeleyi birlikte takip ettik. Şimdi her şeyin bittiği, zamanın bile anlamını yitirdiği o noktadayız.
Tam olarak öyle. Yolculuğun sonunda insanlığın son iki temsilcisi Cheng Xin ve Guan Yifan, büyük evren çökerken kendilerini zamanın ve mekanın dışında bir sığınağa, 647 numaralı mini evrene atmayı başardılar. Orada geçirdikleri milyonlarca yıl, nihayet kazanılmış bir huzur muydu yoksa evrenin kendisinden bile daha büyük son bir sorumluluğun başlangıcı mıydı?
İşte şimdi bu kozmik vedanın ve o inanılmaz fedakarlığın ardındaki anlamı deşeceğiz. Her şeyin sonu geldiğinde hayatta kalmanın ne demek olduğunu ve insanlığın evrene bıraktığı o son mirasın ne anlama geldiğini birlikte çözümleyelim. Başlangıç olarak şu durumu bir sindirelim istersen. Cheng Xin ve Guan Yifan, büyük evrenin ölümünden kaçıp 18 milyon yıldan fazla bir süreyi o mini evrende geçiriyorlar. 18 milyon yıl. Yani bu insan türünün evriminden kat kat daha uzun bir süre. Bu kadar zamanda ne konuşulur, ne düşünülür, delirmemek mümkün mü?
İşte bu insan zihninin sınırlarını zorlayan bir fikir. Kaynaklar onların bu sürede tanrılık, varoluş ve sorumluluk üzerine derin felsefi sohbetler yaptığını söylüyor. Ama bunun ötesinde bir tür tanrı simülasyonu yaşadıklarını hayal etmeliyiz. Geçmişi, geleceği, tüm olasılıkları düşünmek için kelimenin tam anlamıyla sonsuz zamanları var.
Yani artık biyolojik varlıklar olmanın ötesine mi geçiyorlar?
Bir nevi saf düşünceye dönüşmüş bir bilinç seviyesine ulaşmış olabilirler.
Peki bu durumdaki duygusal halleri? Milyonlarca yıllık mücadele, kayıplar, fedakarlıklar, hani Yun Tianming'e duyulan o asırlık aşk, tüm bunlardan sonra bu bir huzur mu yoksa hayal edilebilecek en derin yalnızlık mı? Konuştukları her kelime, paylaştıkları her anı, insanlığın evrendeki son yankısı. Bu, ilişkilerini nasıl bir şeye dönüştürmüştür?
Bu hem bir huzur hem de bir sürgün. Bir tür kozmik emeklilik gibi. Artık savaş yok, tehdit yok, kaçış yok. Sadece varoluşun mutlak sessizliği var.
Ama bu sessizlik aynı zamanda korkunç bir yalnızlığı da beraberinde getiriyor olmalı.
Kesinlikle. Onlar sadece iki insan değil, aynı zamanda insanlığın tüm hafızasını, sanatını, bilimini, tarihini taşıyan son tanıklar. Bu durum aralarında inanılmaz bir bağ yaratıyor tabii. Bu artık aşkın falan çok ötesinde bir şey.
Düşünsene, koskoca bir türün tüm kaderini, tüm anılarını sırtlanmış iki yoldaşsın. Bu sıra zarfında kendileri gibi başka uygarlıkların da mini evrenler yaratıp sığınmış olabileceğini düşünüyorlar. Hatta Safon onlara bu varlıklardan sıfır evliler diye bahsediyor.
Sıfır evliler. Bu terimi biraz açalım. Kulağa hem trajik hem de biraz bencilce geliyor.
Kesinlikle öyle. Şöyle bir benzetme yapabiliriz belki. Evren, herkesin faydalanması gereken dev bir ziyafet sofrası. Ama sıfır evliler, kendi tabaklarına yemek doldurup sofradan kaçarak odalarına kapananlar. Sofranın geleceğini, başka kimsenin yiyip yiyemeyeceğini umursamıyorlar. Yeter ki kendi tabakları dolu olsun.
Hayatta kalma içgüdüsünün en uç, en bencil noktası bu yani. Evrenin tamamı ölürken sen kendi küçük sığınağında var olmaya devam etmeye çalışıyorsun.
Aynen öyle. Bu sakin ve neredeyse sonsuz gibi görünen varoluş, bir gün Sofon'un getirdiği bir mesajla ansızın bozuluyor. Geri dönüşçüler olarak bilinen bir gruptan bir çağrı geliyor. Bir saniye, yani güvendeler, huzurlular ve birden bir mesaj geliyor, geri dönün diyor. Kim, neden böyle bir şey istesin ki? Kulağa bir tuzak gibi geliyor.
İlk başta öyle geliyor, evet. Ama sebep hem çok basit hem de akıl almaz derecede büyük. Kendileri gibi sayısız uygarlığın yarattığı bu binlerce, belki de milyonlarca mini evren, var olmak için büyük evrenden kütle çalmış. Evrenin toplam kütlesi sabit bir değer. Bu mini evrenler sanki evrenin dokusundan küçük parçalar koparıp kendi ceplerine saklamışlar gibi.
Yani evrenin nefesi tıkanmış gibi bir durumdan bahsediyoruz. Yeniden başlayamıyor çünkü parçalar eksik. Aynen öyle. Mükemmel bir benzetme. Bu çalınan kütle, evrenin kütle çekim kuvvetiyle düzgün bir şekilde kendi içine çöküp yeni bir büyük patlamayla yeniden doğmasını engelliyor. Geri dönüşçülerde herkesin çaldığı bu parçaları geri getirmesini isteyen kozmik vicdanın sesi.
Eğer bu kütle iade edilmezse?
Eğer edilmezse, evren sonsuz bir genişleme içinde soğuyarak ölecek ve bir daha asla yeni bir evren, yeni bir yaşam doğmayacak.
Bu, hayal edilebilecek en büyük ahlaki ikilem. Milyonlarca yıldır sığındıkları tek güvenli limanı, hiç göremeyecekleri, varlığından bile emin olamayacakları bir gelecekteki evrenin yeniden doğuşu için feda etmeleri isteniyor. Bu durum özellikle Cheng Xin karakteri için inanılmaz manidar. Bütün hayatı imkansız seçimler ve sorumluluklarla geçti.
Evet.
İnsanlığın kaderi defalarca onun omuzlarına yüklendi ve çoğu zaman insanlığını koruma içgüdüsüyle, sevgiyle verdiği kararlar felaketle sonuçlandı. Caydırıcılık sistemini elinde tutamaması gibi.
Kesinlikle. Ve bu Cixin Liu'nun serideki ana argümanlarından birini kristalize ediyor. Zekanın en büyük testi hayatta kalmak değil, kendinden daha büyük bir şeye hizmet etmeyi seçip seçmemesidir.
Tüm evren size hayatta kal diye bağırırken, hayır, bir sonraki döngü daha önemli diyebilme yetisi.
Vay be.
Cheng Xin'in tüm hayatı boyunca taşıdığı o devasa sorumluluk hissi işte burada evrensel bir boyuta ulaşıyor. Bu seçim, insanlığın evrene bırakacağı nihai mirası belirleyecek. Hayatta kalmak için evrenin geleceğini çalan bencil bir tür mü, yoksa kendilerinden sonra gelecek olanlar için kendini feda eden bir tür mü?
Ve sonunda o inanılmaz kararı veriyorlar. Kütlelerini iade edecekler. Mini evrenlerini yok edecekler. Ama ayrılmadan hemen önce Cheng Xin arkasında bir iz bırakmaya karar veriyor. Bu serinin en dokunaklı anlarından biri bence. Bıraktığı iz tam olarak neydi?
Arkasına 5 kilogramlık, tamamen kapalı bir ekolojik küre bırakıyor. Önemli bir detay var. Bu kütle onların mini evreninden alınmış bir parça değil, büyük evrenden onlarla birlikte gelen, yani insanlığa ait son bir parça. Bu kürenin içinde minyatür bir ekosistem var ve daha da önemlisi kendi yarattıkları dilde insanlığın ve evrenin tarihini özetleyen bir mesaj bulunuyor.
Ne yazıyor o mesajda merak ettim şimdi.
Mesaj yeni evrenin potansiyel sakinlerine bir merhaba demekle kalmıyor, aynı zamanda bir uyarı içeriyor. Kendi evrenlerinin nasıl öldüğünü, mini evrenlerin kütle çaldığını ve yeni bir evrenin doğabilmesi için bu kütlenin mutlaka iade edilmesi gerektiğini anlatıyor. Yani bir sonraki döngüde yaşayacak olanları kendi türlerinin yaptığı hataya karşı uyarıyorlar.
Bu inanılmaz bir umut eylemi. Kendi gerçekliklerini, sığınaklarını yok etmeye hazırlanırken bile bir sonraki döngü için bir anı, bir merhaba bırakıyorlar. Bu yani henüz var olmayan bir okyanusa atılmış bir mesaj şişesi gibi. İnsan ruhunun direncini ve o nihai yok oluş anında bile geleceği düşünme kapasitesini bundan daha iyi anlatan bir şey olabilir mi?
Biliriz. Bu bir umut eylemi mi yoksa aslında insanlığın en büyük trajedisinin bir itirafı mı? Düşünsene, milyarlarca yıllık evrim, savaşlar, medeniyetler, sanat, bilim, hepsi o 5 kilogramlık kürenin içine sığıyor ve bıraktıkları son mesaj, biz hata yaptık, siz yapmayın demekten ibaret. Bu bir yandan da inanılmaz derecede hüzünlü bir miras değil mi?
Bu harika bir nokta. Trajik olduğu kesin, belki de en büyük umut, hatalarını kabul edip bir sonrakini uyarma alçak gönüllülüğüdür. Bu, biz mükemmel değildik ama siz daha iyi olabilirsiniz demenin en kozmik hali. Bu eylemle insanlık kendi varoluşunun sadece hayatta kalmaktan ibaret olmadığını kanıtlıyor. Amaç, anıyı, bilgiyi, varlığın kendisini bir sonraki nesle, hatta bir sonraki evrene aktarmak.
Tam olarak bu. Bu eylemle insanlık kendi biyolojik varoluşunu aşıyor ve kozmik bir devamlılığın parçası haline geliyor.
Artık sadece kendi hikayesinin bir parçası değil, evrenin kendisinin hikayesinin parçası.
Ve bu devamlılığı sağlamak için o son adımı atıyorlar. O küçük küreyi arkalarında bırakıp vedalaşmak için kendi küçük gemilerine biniyorlar. Ve o son sahnede Sofon'da tuhaf bir değişiklik görüyoruz, değil mi? Yıllardır bir yoldaş, bir rehber olan Sofon birdenbire o eski haline, sırtında katanasıyla o tanıdık kamuflajlı savaşçı kimliğine geri dönüyor. Bu dönüş neden?
Sofon'un yolculuğu da en az Chengxi'ninki kadar karmaşık. Düşman bir ajandan bir yoldaşa, bir haberciye ve nihayetinde son bir tanığa dönüştü. Savaşçı kimliğine bürünmesi birkaç şekilde yorumlanabilir. Birincisi, belki de evrenin doğasının özünde bir mücadele olduğunu veya bilinmeyene karşı her zaman hazırlıklı olunması gerektiğini simgeliyor. Yeni doğacak evrenin ne getireceğini kimse bilmiyor. Belki de Trisolaris ve insanlık arasındaki o acımasız mücadele, evrenin temel dinamiklerinin sadece küçük bir yansımasıydı.
Yani düşman olmasa bile savaş her zaman var olacak mı demek istiyorsun?
Belki de. Veya ikinci bir yorum, Sofon artık bir düşman değil. Bu son yolculukta, bu bilinmeyen şafakta bir koruyucu. O katanayı artık onlara karşı değil, onları bilinmeyenden korumak için taşıyor. Trisolaris uygarlığı yok olmuş olabilir ama onların yarattığı bu bilinç, insanlığın son temsilcileriyle birlikte evrenin bir sonraki aşamasına tanıklık ediyor. Bu iki türün de nihai barışı olabilir.
Ve böylece mini evrenlerini yok edip kütlelerini iade ediyorlar. Büyük evrenin son anlarında kendi küçük sığınaklarından vazgeçiyorlar. Kendi fedakarlıklarıyla tohumlarını ektikleri ama asla parçası olamayacakları yeni bir evrenin şafağıyla yüzleşiyorlar. Bu serinin en güçlü ve en melankolik imgelerinden biri. Peki tüm bunların anlamı ne? Ölümün sonu, zamanı, mekanı ve hatta varoluşun kendisini aşan bir sorumluluk temasıyla bitiyor. Hikaye basit bir sonla değil, bir devir teslimle, bilinçli bir seçim ve tükenmeyen bir umut eylemiyle noktalanıyor.
Akılda kalıcı son bir düşünce bırakalım o zaman dinleyicilerimize. Eğer bir uygarlığın nihai kaderi ya kendini izole eden, bencil bir sıfır evli olmak ya da evrenin yeniden doğuşu için kendini feda eden, fedakar bir geri dönüşçü olmaksa, bu durum zekanın nihai amacı hakkında ne söylüyor olabilir? Belki de zekanın en yüksek amacı bireysel ya da türe özgü hayatta kalmanın ötesine geçip bir sonraki yaratılış döngüsünün koruyucusu olmaktır. Belki de evrenin zeka üretmesinin asıl sebebi, eninde sonunda kendi yeniden doğuşunu garanti altına alacak bilinçli varlıklar yaratmaktır.
Bu derinlemesine yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler.